Ve bu duruma da teşekkür ediyoruz Skoda'ya. Skoda da kayıtsız kalmadı. Diğer birçok otomobilde görmediğimiz enteresan detayları da bu otomobilde görüyoruz. Mesela da bir adet. Sadece buradaki tek handikap. Bak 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 ya. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Skoda'nın kompakt SUV diyecektim neredeyse. O kadar çok artık kompakt SUV var ki arkadaşlar. Yani artık dilimiz sürçüyor yani kompakt SUV'lar, crossover'lar o kadar çok türedi ki ne yazık ki bu arkadaşları yavaş yavaş unutmaya başladık. Kim bu arkadaşlar? Hatchback'ler. Hatchback'ler bence çok önemliler ya. Ben oldum olası hatchback'leri, yani kompakt segmentteki daha doğrusu otomobilleri, kompakt segmentte var olan otomobil tipini sevmişimdir ve sevmeye de devam edeceğim. Çünkü evet, crossover'lar, SUV'lar daha farklı bir sürüş karakteri ortaya koyuyor. Biraz daha sürücüye özgüven veren bir sürüş DNA'sına sahipler ama bunlar da her zaman bence sürüş eğlencesi bakımından, sürüş keyfi bakımından SUV'lara ve crossover'lara göre daha iyi olacaklar. Çünkü her şeyden önce fiziki yapıları gereği SUV'lar kadar yüksek olmadıkları için yere daha yakınlar, ağırlık merkezleri daha aşağıda. Bundan dolayı da yol tutuşları daha iyi gibi gibi böyle birçok etmen var aslında bence sürüş eğlencelerinin iyi olması açısından. Ve bu duruma da teşekkür ediyoruz Skoda'ya. Skoda da kayıtsız kalmadı ve hatchback'ini devam ettirmeyen bazı markaların aksine yepyeni bir hatchback'le karşımıza çıktı ve yeni modelin adını da Scala dedi. Aslında burada markayı temsil eden bir model vardı. Rapid'in Spaceback'i vardı. Rapid Spaceback yapısı itibariyle biraz küçük sınıftan türetilmiş gibiydi. Ama bu daha fazla kompakt sınıfa oynayan bir yapıya sahip. Daha fazla diyorum çünkü tam anlamıyla böyle bir kompakt segmentte, kompakt hatchback formunda bir otomobil değil. Ama yine de Rapid Spaceback'e göre çok daha bir kompakt hatchback olduğu söylenebilir. Kompakt hatchback deyip duruyorum. İşte Golf'ün, Leon'un, Focus'un yer aldığı segmentten bahsediyoruz arkadaşlar. Tam olarak hani bir kompakt hatchback gibi hissettirilmiyor deyip duruyorum ya. Bunun en önemli sebebi kullandığı platform. Bu otomobil aslında Volkswagen'in Polo'suyla aynı platformu kullanıyor ama enteresandır ki aynı platformu, aynı altyapıyı kullanıyor olmasına rağmen Volkswagen'in Golf'ünden daha büyük boyutlara sahip ve bunun da artısını özellikle içeriye geçtiğiniz zaman yaşam alanında bu otomobil size çok net hissettirebiliyor. Tipik bildiğimiz son dönemde karşımıza çıkan Skoda modellerini andıran bir tasarım var ve burada kullanılan bu tasarım dili kesinlikle hani bu otomobili bir küçük sınıf gibi göstermiyor. Yani kardeşi Fabia'dan daha büyük olduğunu belli eden bir tasarım DNA'sı olduğunu kendi adıma söyleyebilirim. Ön yüzden, profilden ve özellikle arka taraftan bence güçlü bir görüntüsü var Scala'nın. Ön yüze baktığımız zaman da özellikle şu büyük tutulan ızgara sayesinde otomobilin güçlü bir görüntüsünün olduğunu söyleyebiliriz. Bunların haricinde Artık karşımıza çıkan işte LED tipi gündüz farlar da bu otomobilde yer almış durumda. Bu gibi tasarım detayları bu otomobile daha sıkı bir görüntü vermiş durumda. Tampon üzerinde şöyle biraz daha detaylara baktığınız zaman bir havalandırma girişi var ki bu detay bence bu otomobili çok şık kılıyor. Ama genel anlamda Volkswagen grubunda gördüğümüz bir tasarım DNA'sı olduğunu da söyleyebiliriz. Daha çok böyle düz hatlar var bu otomobilde, ön yüzünde, profilde ve arka tarafta. İşte bu durumdan dolayı da yani çok çok böyle radikal olmayan, biraz daha böyle mütevazi tasarımları sevenlerin hoşuna gidecek bir tarzının olduğunu söyleyebiliriz Scala'nın. Ben Scala'nın özellikle arka tasarımını çok beğeniyorum. Burada şu stopların hizasına kadar inen bir arka cam görüyoruz. Bagaj kapağındaki camı görüyoruz ve bu tasarım detayı bence bu otomobile farklı bir hava katmış durumda bu segmentte yer alan birçok rakibine göre ve 3 boyutlu bir stop formu görüyoruz ve bu stopların içerisindeki mesela sinyaller dinamik bir şekilde yanıyor. Bu sayede araca daha böyle premium bir hava katılmış durumda tasarımdan itibaren. Bunların haricinde baktığımız zaman da yine aracın genelinde olduğu gibi burada da kullanılan düz hatlardan dolayı aracın kendine güvenen bir yapısının olduğunu da söyleyebiliriz. Benim şu an bulunduğum açıdan görünmüyor ama şöyle biraz daha geriden baktığımız zaman enteresan tasarımlı bir difüzörümüz var. Ben aslında bu difüzörü Kamiq'te çok beğenmiştim. Çünkü Kamiq'te tam anlamıyla böyle bir difüzör formuna sahipti. Ama buradaki tasarımı biraz daha enteresan olmuş. Yani fena sayılmaz ama Kamiq tarafında biraz daha fazla beğenmiştim. Hazır buradayken gelin bir bagaja bakalım. Bagajımız oldukça büyük. Yani bir kompakt hatchback standartlarını kesinlikle karşılayabiliyor Scala. Bu arada bagaj kapağını isterseniz elektrikle açılan bir versiyonu da alabiliyorsunuz. 467 litrelik bir bagajımız var. Böyle sağda solda sabitleme noktaları da var. Yani bu anlamda iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ve eşik de çok aşağıda değil. Yani yüklerinizi zorlanmadan indirip bindirebiliyorsunuz. Skoda'nın bu arada Simply Clever felsefesinden yola çıkarak enteresan detayları da diğer birçok otomobilde görmediğimiz enteresan detayları da bu otomobilde görüyoruz. Mesela bagajı şurada gördüğünüz bu kanca vasıtasıyla böyle bir hareketle tam kapatamadım ama <laughs> kapatabiliyorsunuz. Veya işte depo kapağında bir adet bir Skoda klasiği oldu bu. Buz kırıcımız var. Şu dişler sayesinde lastiklerin dişlerini de ölçebiliyorsunuz. Aynı zamanda bunun bir büyüteç görevi de var. Yani güzel. Ön tarafta bir kartlığımız var ön camda. Bunun haricinde de yine burada da bir adet şemsiyemiz var. Bu olaya hastayım ya. Tüm otomobillerde olması gereken bir şey. Yani çok böyle hazırlıksız yakalandığımız anlar olmuyor mu hepimizin? Tüm otomobillerde bence olması gereken çok güzel bir detay. Teşekkürler Skoda ki hani bakın sileceği, pardon şemsiyeyi koymuş olmalarına rağmen kapı içinde oldukça büyük bir göz sunmaya da devam ediyor bu otomobil. Bir arka tarafı göstereyim. Sonra içeriye doğru yavaştan geçeceğim.
Arkaya geçtim. Gördüğünüz gibi oldukça rahat olduğumu söyleyebilirim. Bu koltuk bana ayarlıyken durum bu şekilde. 1.86 boyundayım. Hep söylüyorum. Arkada oturanlar için havalandırma var. Ayrıca opsiyon olarak koltuk ısıtma ve Type-C bağlantılarına da Skoda yer vermiş durumda bu otomobilde. Yani oturma minderini de biraz yukarıya koymuşlar. Ön tarafa bayağı bir hakimim. Bir de cam tavanla alırsanız bu otomobili oldukça ferah içerisi. Camlar da gördüğünüz gibi çok dar değil. Bu sayede arka tarafında böyle bu otomobilin ferah olduğunu söyleyebilirim. Kolçağımız da sunulmuş durumda. Sadece buradaki tek handikap sırtlık biraz dik bence. Ama onun haricinde ben bir sorun görmedim. Kapı içinde kullanılan malzemeler özellikle arka tarafta biraz fazla sert. Bu konuda ön taraf nasıl? Gelin ona bakalım. Ön tarafa geçtim. Bu anlamda özellikle malzeme kalitesinden bahsediyorduk. Arkaya nazaran biraz daha iyi ama çok da farklı değil. Şöyle sürücünün daha çok dokunduğu noktalarda yumuşak malzeme kullanmışlar. O yüzden kalite hissiyatı mesela bir Rapid Spaceback'e göre kesinlikle bu otomobilde daha iyi. Şuralarda da biraz daha böyle iyi malzemeler, yani yumuşak olması sadece yumuşak olması iyi olduğunu göstermiyor. İyi malzemeler görüyoruz ama hani bu anlamda kompakt işte hatchback segmentine biraz yakın. Yani kompakt hatchback segmentinde kesinlikle bundan daha iyi, daha fazla örnek var ve mesela şurada bir mekanik el freni görüyorum. Artık kompakt hatchback ligindeki birçok rakibinde elektronik park freni var. Bu gibi detaylar biraz daha böyle otomobil içerisinde git gel yaşamanıza sebep oluyor ama mesela çok güzel bir detay. Sürücünün muhatap olduğu bu gösterge dijital ve temaları da değiştirilebiliyor kendi kullanım zevkinize göre ve burada da konsolun içine entegre bir multimedya ekranımız var ama bu şu kısımda olduğu için havalandırmalar biraz aşağıda kalıyor ve özellikle Kamiq'te de zaten değinmiştim. Hani bu arada Kamiq'in testine de arkadaşlar video içerisinde bir bağlantı bırakırız. O bağlantıdan ulaşabilirsiniz izlemek isterseniz. Hani bu kısımda da yine Kamiq'te olduğu gibi havalandırmaları iki farklı şekilde yönetiyorsunuz. Mesela atıyorum havalandırmanın şiddetini arttırmak istiyorsanız ekran içerisinden bunu yapmanız mümkün oluyor. Biraz Kamiq'te de aynı şeyi söylemiştim. Mesela orta seviyedeyken müzik falan açık değilse biraz sesli çalışıyor. Hatta daha da arttıralım. Yani bir tık daha böyle sessiz olmasını isterdim. Hatta şunu biraz kısayım, bak bayağı ses oldu. Hatta burada kullanılan tasarım değil de bu arada Skoda'nın Kamiq ile birebir aynı arkadaşlar. Onun haricinde bakınca eşya gözleri bakımından da bu otomobil bence üzerine düşeni yapabiliyor. Vitesin önünde kablosuz olarak telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir alan var. Çift Type-C girişimiz var. Onun arkasına doğru geldiğimizde iki bardaklık ve bir kolçağımız var. Yani bu anlamda çok çok iyi değil ama yine de böyle sınıf ihtiyaçlarını karşılayabiliyor bu otomobil. Ama az önce de söylediğim gibi özellikle kapı içindeki eşya gözleri gayet iyi bir otomobilde. Multimedya ekranına kolayca bağlanabiliyorsunuz bu arada. Buradan otomobille alakalı birçok fonksiyonu da yönetebiliyorsunuz. Konumu fena sayılmaz ama bir tık daha böyle yukarıda olduğu zaman da işte emanet gibi duruyor diyorlar ama o zaman da sürücü yola daha iyi hakim olabiliyor. Öyle bir fark var bence.
Yani özetle içerideki detaylar bu şekilde. İçeride özellikle genel olarak kullanılan materyal kalitesi, tuş takımları vesaire gayet güzel ama Kamiq'te de aynı şeyi söylemiştim. Özellikle işte direksiyon üzerindeki şu tuşlar biraz daha işte Volkswagen grubunun eski modellerinden tanıdık. Bunları da biraz daha hani böyle yeni modellerden kullansalarmış çok daha iyi olurmuş bence. Tasarımsal detaylar böyleydi. Şimdi gelin isterseniz sürüş karakteri nasıl ona bakalım. Çünkü bu otomobilin kalbinde oldukça güçlü bir makine var aslında. Otomobilin ağırlığıyla oranlayınca ve güçlü bir makine bu otomobile neler vaat ediyor? Gelin ona çok daha yakından bakalım. Bu arada start stop'un yeri biraz enteresan. Evet, Skoda'nın Scala'sıyla yola çıktık. İyi be. Gaza oturduğum an alıp başına giden bir arkadaş var bizlerle. Bakıyorum sürüş modlarımız yok. Özellikle bu güçlü versiyonda bir sürüş modu isterdim ben. Bir de direksiyon üzerinden kulakçık olsa oy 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 tadından yenmez. Çünkü arkadaşlar bu otomobil üzerinde şu an kullandığım bir yer alan 1.5 TSI 150 beygir, işte 250 Nm torka sahip olan ve 7 ileri oranlı çift kavramalı DSG ile kombin edilmiş olan makina 8.3 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor. İlk hızlanmadan ziyade ara hızlanmalar da bayağı iyi. Yani ufaktan bir işte çıtır hot hatch kıvamında bu haliyle bu otomobil. Zaten hot hatch'leri çok özlüyoruz ülkemizde malum. Vergilerden dolayı çok inanılmaz rakamlardalar. Ama hafif bir gövde, kompakt bir gövde ve orta karar bir güç bu otomobile gayet güzel bir performans verisi verebiliyor. Bak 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 ya. Çok keyifli be. Çok istekli. Yani tepkileri böyle performans istediğiniz zaman sürekli bir artan bir ivmelenme durumumuz var. Gayet güzel. Yani performans hissiyatı özetle bu 1.5 TSI'de gayet iyi. Bunun haricinde bir de 1.0 TSI var. Bir de 1.6 dizel var. Eğer ki benzin tarafından seçim yapacaksanız bunu alın derim, pişman olmazsınız arkadaşlar. Yani ortalama bir kullanımla 1.0 TSI'den çok bariz şekilde çok büyük bir farklı da tüketim farkı olacağını düşünmüyorum. Ki ben de birkaç gündür bu otomobili kullanıyorum ve hani ortalama bir kullanım yaptığınız zaman bu kombinasyonla rahatlıkla böyle 7.5-8'lerde dolaşan bir karma test tüketimi yakalayabiliyorsunuz ama az önceki gibi kullanırsanız, sürekli kastırırsanız o zaman tüketim kolaylıkla çok yukarılara çıkabiliyor. Nasıl tutuyor mu dediğinizi duyar gibiyim. Yani Tutuyor. Tutuyor, tutuyor. Evet, tutuyor. Ve özellikle aracın limitlerine çıktığınız zaman elektronik sistemlerden XDS'yi bu nesillerde, yani Kamiq'te de aynı şeyi söylemiştim. Çok beğendim ben. Çünkü XDS bayağı akıllı davranıyor. Yani şöyle ki aracın limitindesiniz. Önden kayacak bir kıvamda viraja girdiniz. İsteyerek ya da istemeyerek. XDS bayağı güzel tokatlıyor size. Bak, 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 bak. Bak, yani tutunmaya çok yardımcı oluyor. Tak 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 tak. Aracın kafasının virajın içine girmesi için sürücüsüne çok yardımcı oluyor. Ve bu durum çoğu pozisyonda çok büyük bir handikap da doğurmuyor. Eğer ki sürüş eğlencesi bekliyorsanız. Yani handikap doğurmuyordan kastım şu: çok böyle dırdır eden, en ufak bir şeyde karışan, çok temkinli olan bir ESP sistemi, elektronik stabilite sistemi yok burada. Biraz daha böyle bak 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 bak. İyi iyi tutuyor. Yani beklentimin üzerinde bir performans algısı var özetle bu otomobilin. Konfor bakımından da VAG grubundaki aslında birçok otomobil kullandıysanız onlara benzer bir DNA'sının olduğunu söyleyebilirim. Ben mesela uzun bir dönem bilenler vardır, Leon kullanmıştım. Leon'un dizel versiyonunu kullanmıştım. Hatta Leon'un dizeli dahi buna nazaran biraz daha sertti. Yani o sertliği çok net hissediyordunuz çukur ve benzeri geçişlerde. Bu atıyorum bir Leon'a göre bir tık daha yumuşak bir otomobil. Biraz daha konfor sönümlemesi vesaire iyi. Ama bir Golf kadar bu anlamda kesinlikle iyi değil. Çukur ve benzeri geçişleri kesinlikle Golf'ün süspansiyonları daha iyi sönümleyebiliyor ve buradan daha sessiz. Yani konfor anlamında sürüş kalitesi bakımından bir Golf kadar olmasa da ona yakın bir kıvamda olduğunu söyleyebilirim bu anlamda Scala'nın. Skoda Scala'sı için şu an için 214.000 ila 292.000 lira arasında değişen fiyatlar istiyor. Özellikle donanım konusunda biraz cimri bulduğumu söylemeliyim. Çünkü üst donanımlara kalan donanımların giriş seviyesinden itibaren bazı donanımların olması gerekirdi. Mesela yağmur sensörü, işte kararan dikiz aynası en üst donanımlarda geliyor. Daha alt donanımlarda da bu gibi özellikler, daha alt paketlerde de bu gibi donanımlar bence sunulabilirdi bu otomobilde. İşte LED ön arka aydınlatma, çift bölgeli klima gibi donanımlar da yine en üst paketlerde geliyor. En üst paketlerde daha doğrusu standart. Biraz daha hani alt paketlerde de bence sunulabilirdi. <laughs> Ya bu böyle projelik bir otomobil bile olur bu arada bu. Yürümesine bayağı bir bittim ben bunun. Alıp ufaktan bir de oynarsan falan acayip bir boyuta geçebilirsin. Yani sürüşte böyle özellikle performanslı bir sürüş yapıyorsanız Ne böyle bir kompakt hatchback gibi ne de küçük sınıf bir hatchback gibi. İkisinin arasında bir ayarda, kıvamda. Öyle bir hissiyat var. DSG tabii performans kullanımlarda çok büyük bir yardımcı unsur. Geçiş hızıyla çok hızlı geçişleri var. 7 ileri oran var. Performans istediğiniz zamanlarda mesela kickdown yaptım, 7'deydi. Tak diye 3'e geçti. Çok hızlı geçti. Ve özellikle ilk hızlanma, ara hızlanmalarda hızlı geçişleriyle performans kullanımlara fazlasıyla yardımcı oluyor. Ama tabii ki çift kavrama olduğu için biraz daha narin bir şanzıman. Her testte aynı şeyi söylüyorum. Şanzıman soğukken ya da çok sıcakken performanslı bir şekilde kullanmamak gerekiyor. Manuel modda kullanmamak gerekiyor. O gibi şeylere biraz daha dikkat ettiğiniz zaman çift kavramalı şanzımanlar da daha uzun ömürlü olabiliyor. Benim Skoda'nın Scala'sı ile alakalı aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. Benim bahsetmediğim sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı alt tarafa bekliyorum. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın.